Merhaba değerli yatırımcılarımız, öncelikle hoş geldiniz. E, bu hafta piyasalarda e, oldukça sakin bir tablo var. Veri akışı paralelinde zaten bu sakinliğin e, olabileceğini ifade etmiştik hafta başında. E, karmaşık görüntü devam ediyor. Yani bir yukarı bir aşağı Fed'e kadar zaten e, hem e, borsalar üzerinde hem de e, pariteler üzerinde böyle bir etki bekliyorduk e, ki nitekim beklentilerimiz dahilinde gerçekleşen bir e, hareket eğilim var piyasada. Ancak e, dünden sonra açıkçası e, bir miktar doların güçlendiğini ve dolar endeksinin tekrardan yukarı doğru gitme isteğinde e, bulunduğunu görüyoruz. E, burada tabii yüz on üç elli seviyesi bizim için çok önemli ve kritik olacaktır. E, bu bölgenin aşılıp aşılmaması doların daha fazla yükselip yükselmeyeceğini bize gösterecektir. Aslında şöyle genel olarak fiyatlamalara bakıldığı zaman eğilimin e, bir miktar e, sınırlı kaldığını görüyoruz. Neden? E, çünkü A B D on yıllık tahvil faizleri e, şu anda e, A B D on yıllık tahvil faizleri dört on altıya kadar yükselmiş durumda ki bu bizim e, öngörümüz olan beş yirmi seviyesine kadar ilk etapta gitme isteğine uyan bir e, yapı. E, şu anda iki Kasım'da F E D faiz e, kararı gelecek. Faizlerin üç nokta yirmi beşten dörde çıkarılacağını düşünüyoruz. Aralık ayındaki toplantıda e, piyasa elli baz mı yetmiş beş baz puan mı buna henüz karar vermedi ama e, bana göre e, yetmiş beş baz puan olma ihtimali e, bir tık daha önde. E, tabii ki e, yılı dört nokta yetmiş beş bir faizle bitirirse e, A B D e, devleti yani F E D e, beş nokta yirmilik beş nokta yirmiye doğru e, yıl sonuna doğru giden bir e, beklentilerimiz iki bin yirmi üçün ortasında bu seviyelerin görülmesiydi ama hem enflasyondaki e, yükseliş eğilimi hem de iş, iş gücünün oldukça, iş gücü talebinin oldukça e, yüksek kalması, e, yine aynı zamanda buna bağlı olarak işsizlik oranlarındaki düşüş e, bize e, bu hareket eğiliminin daha erken gelebileceğini e, gösteriyor. E, şimdi hafta başından bugüne kadar neler e, açıklandı veri olarak onların üzerinde konuşalım. Daha sonra bu hafta e, bugün ve yarın neler olacak onları konuşuruz. Daha sonra da teknik olarak e, endekslere geçiyor olalım. E, Pazartesi günü Amerika'dan New York İmalat Endeksi açıklanmıştı. Eksi dokuz nokta bir ile beklentilerin altında kaldı. İmalat sektöründe Amerika'daki yavaşlama e, devam ediyor ama e, bu yavaşlama şu anda daralmaya dönüşmüş durumda değil. E, artış hızının yavaşladığını görüyoruz.
Yine keza e, Salı günü e, Euro bölgesinden gelen e, Z E W Ekonomik Güven Endeksinin eksi elli dokuz nokta iki puan olarak gerçekleştiğini izledik ki eksi altmış nokta yedi beklenti vardı. Almanya'dan ise altmış bir nokta, pardon altmış altı nokta yedi, eksi altmış altı nokta yedi beklentiye karşılık elli dokuz nokta yedi olarak açıklanan bir e, ekonomik güven endeksi gördük. Burada e, veriler pozitif olmasına rağmen e, Z E W tarafından yapılan açıklamada ekonominin hala kötüleşmeye devam ettiğinin altı çizildi ki bu önemliydi. Amerika tarafında sanayi üretimi beklentilerin üzerinde aylık bazda yüzde sıfır nokta dört geldi. E yine kapasite kullanımı oranı seksen, yüzde seksen nokta üçe yükseldi ki e, dediğim gibi Amerika'da şu anda büyüme tarafında baskı oluşmaya başlasa da henüz tam olarak e, bu Fed'in e, faiz artışlarının reel ekonomi üzerinde olumsuz eğilimini e, görmüyoruz. Ama tabii ki resesyon tehlikesi e, borsalar üzerine bu nasıl etki ediyor? Resesyon tehlikesini fiyat, her zaman söylediğim şu anda küresel borsalar resesyon tehlikesini fiyatlamadı e, ve fiyatlamıyor da. Şu anda borsalarda fiyatlanan etki tamamen merkez bankalarının faiz artırması. Merkez bankalarının faiz arttırmasıyla birlikte tahvil faizlerinin yükselmesi borsalar üzerinde aşağı yönlü baskıya sebep oluyor ki daha sonraki aylarda muhtemelen iki üç ay içerisinde biz resesyonun fiyatlamasına geçeceğiz ki yıl başında Avrupa'nın büyük ihtimalle iki bin yirmi üçün Haziran ayı gibi de Amerika'nın resesyona gireceğini görebiliriz. Bu tarafta Amerika'yı biraz ayırıyorum çünkü onda tam emin değilim ama Avrupa yılbaşında resesyona girecektir. Çarşamba günü e, Euro bölgesinde enflasyon verileri açıklanmıştı. Euro bölgesinde gelen enflasyon verileri yüzde dokuz nokta dokuz olarak gerçekleşti. Aslında bu e, final verisi, yani daha önce zaten biz yüzde ona yükselen bir e, Euro bölgesi enflasyonu görmüştük. Tabii ki yüzde on değil de yüzde dokuz nokta dokuz açıklandı. E, o da e, kalemsel e, etkiden dolayı. Çünkü aylık bazda beklentiler e, dahilinde yüzde bir nokta açıklanan bir enflasyon vardı. Çekirdek tarafa baktığımızda çekirdek tüfenin de aylık bazda yüzde bir, yıllık bazda yüzde dört nokta sekiz olarak açıklandığını görüyoruz. Şimdi burada e, Her zaman söylüyorum, yani şu anda bizim için Euro bölgesini incelerken özellikle dört ülke çok önemli. Almanya'nın enflasyonu yüzde on nokta dokuz, ikinci sırada İspanya'nın e, enflasyonu, Fransa'nın enflasyonu yüzde altı nokta iki, üçüncü sıradaki İspanya'nın enflasyonu yüzde dokuz ve e, dördüncü sıradaki İtalya'nın enflasyonu yüzde dokuz nokta dört. Yani genel olarak Avrupa'yı yönlendiren bu dört ülkenin enflasyonunun e, düşük olması Euro bölgesi genel enflasyonunu da yüzde dokuz nokta dokuzda tutuyor ama gördüğümüz gibi e, Estonya, Litvanya, Letonya, e, Hırvatistan e, gibi ülkelerde yüzde yirmiyi aşan bir enflasyonla karşı karşıyalar. Şöyle baktığım zaman işte giderek enflasyonun yükseldiğini, bu arada geçen sene e, Eylül ayında Euro bölgesi enflasyonunun yüzde üç nokta dört olduğunu hatırlatalım. Yani çok ciddi bir şekilde yükseliş eğilimi var. Ee, burada e, enerji fiyatları yine e, ön plandaki e, bu ayda e, yüzde iki nokta dokuz yükselerek yıllık bazda yüzde kırk nokta yediye taşınmıştı. Bu ay ilk defa hizmetler enflasyonu bir miktar azaldı. Hizmetler, hizmetler enflasyonunun azalması açıkçası biraz ekonominin yavaşlamasından kaynaklanıyor. İşte ekonomi yavaşlayınca e, insanlar harcamalarına dikkat ediyor. Harcamalarına dikkat edince de hizmetler sektöründe e, yavaşlama biraz daha hızlanıyor. Dolayısıyla oradaki enflasyon e, bir miktar e, azalış kaydediyor. E, tabii burada e, enerji, dediğim gibi enerji öncülüğünde e, artan bir e, fiyatlama var. Bunu e, gıda, alkol e, ve tütün grubu yüzde iki nokta kırk yedi ile e, devam ettirdi. E, tabii e, şimdi e, Euro bölgesinde e, resesyon tehlikesi devam ederken dolayısıyla Avrupa borsalarının bir miktar daha satış baskısı altında kalacağını e, söyleyebiliriz. Çok fazla uzatmayalım. Amerika tarafında e, çarşamba günü e, konut satışları ve yapı ruhsatları hala e, Amerika ekonomisinde e, konut sektörünün daralmaya devam ettiğini gösterdi ki Amerika'da mortgage e, faizleri dün son e, yirmi yılın en yüksek seviyesi olan altı doksan dörde kadar e, yükseldi. E, yıl başında bu oran yüzde üç nokta altı idi yanlış hatırlamıyorsam. Yani yaklaşık iki katına, e, hatta iki katın, e, iki katına çıkan bir mortgage faiz oranı konut sektöründeki daralmayı devam ettiriyor. Tabii ki mortgage faizlerinin yükselmesi e, net bir şekilde e, konut piyasasına her zaman olumsuz yansır. Şunu hiçbir zaman unutmayacağız. E, dünya, yani bir ülke faizleri arttırıyorsa e, konut piyasasında satışlar düşmeye başlar. Bir ülke e, faizleri azaltıyorsa konut piyasasındaki satışlar yükselmeye başlar. Böyle bir e, ters orantı var. Bunu şu anda hemen hemen e, dünyadaki bütün ülkelerde görüyoruz. Türkiye hariç e, diyeyim. Son üç ayda Türkiye'de çünkü faizlerin indirilmesine rağmen e, konut talebindeki etkiyle birlikte bir yavaşlama var. E, konumuza dönecek olursak e, bu, e, bugün e, mevcut konut satışları açıklanacak. Yine F E D üyelerinden Jefferson, Cook ve Bowman'ın e, konuşmaları var. Ee, yarın da Williamson, F E D üyesi Williamson konuşması olacak. Yani haftayı sakin bir şekilde tamamlayacağız. Bir dahaki hafta e, yirmi yedi Ekim'de e, Avrupa Merkez Bankası'na e, çevrildi gözler. E, orada yetmiş beş baz puanlık e, bir faiz artırımı ile birlikte e, Avrupa'da e, Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri Euro bölgesinde yüzde bir nokta yirmi beşten ikiye çıkarması bekleniyor ki bizim de tahminimiz bu yönde. E, dün akşam beş kitap raporu açıklandı. O çok önemli. Onu geçmeden hemen önce e, F E D üyelerinin açıklamaları var. Onları da kısa kısa hemen aktarmak istiyorum. Evans e, şu anda e, faizlerin yıl sonuna kadar yüzde dört nokta altı seviyesine ulaşabileceğini e, söyledi. Bu da her iki toplantıda yetmiş beş baz puan faiz beklediğinin bir göstergesi. E, ekonomi üzerinde e, baskı yaratabilir e, diyor. Eğer ki biz dört nokta yetmiş beşin üstüne çıkarsak diyor bu iki bin yirmi üçte bu ekonomi üzerinde aşağı yönlü bir baskı yaratabilir ve resesyona yol açabilir diyor Evans. E, Bullard da e, biliyorsunuz Fed'in en şahin üyesi e, Bullard e, faizlerdeki artış bitmedi diyor. Makul seviyeye kadar çıkana kadar devam edecek ama şu anda o makul seviyenin ne olduğunu bilmiyoruz diyor. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinin sonunda, yani iki bin yirmi üç e, Mart gibi diyor biz faiz artırımlarını sonlandırabiliriz e, dedi. E, Ben bu görüşe katılmıyorum. Ben yine söylüyorum. iki bin yirmi üç Haziran ayına kadar ben Fed'in faiz artırımının devam edeceği kanaatindeyim ve Fed iki bin yirmi üçte faizi yüzde altılara taşıyacaktır. altı civarında bir enflasyon faiz denklemi yüzde altı arasında oluşacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Pardon. E, Kashkari e, iş gücü talebi güçlü ve enflasyonu yukarı çektiğinden bahsetti. Çalışanları e, elde tutmak için firmaların sürekli ücret arttırdığını, yani e, çalışanların maaşlarına zam yaptığını e, bahsetti. Çünkü işçi bulamıyoruz. İşçi bulamayınca da kalifiye elemanı, hatta normal elemanları bile e, iş, işverenler ellerinde tutmak için sürekli ücret artışlarına gidiyor. Bu da e, enflasyonu arttırıyor ve bizim de e, para politikamızı zorlaştırıyor ifadelerinde bulundu. Tabii ki bu noktada bir an önce Fed'in belirli bir faiz oranına çıkarak iş gücü talebinin kesilmesi gerektiğinin altına çizdi Kashkari. Yani hemen hemen bütün üyeler şu anda faiz artırımları durmasa bile iki bin yirmi üçün ilk çeyreği gibi faiz artışını sonlandırabileceğini ve beklemeye geçileceğini ifade ediyorlar. Asla iki bin yirmi üçte faiz indiriminden bahsetmiyorlar. Faizleri arttırmayı durduracaklar ve daha sonra e, bekle gör politikası uygulayacaklarından bahsediyorlar. E, dün akşam dediğim gibi beş kitap raporu açıklandı. Bu çok önemli. Fed'in on iki tane eyaleti e, kendi ekon- eyaletlerinde ekonomik görünümü rapor haline getirip e, Fed'e, yani bir on iki eyaletten gelen e, raporlar tek bir rapor halinde, beş kitap raporu halinde Fed'e sunuluyor ve Fed buna bakarak faiz kararını e, veriyor. E, yani nasıl diyeyim, faiz kararını vermesinde e, ki unsurlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. E, burada ne diyor beş kitap raporunda? Şirketlerin zayıf talebi e, ekonomi için karamsar bir görüntü oluşturuyor diyor. E, çünkü vatandaşların e, perakende satış ve isteğe bağlı e, harcama taleplerinin azaldığını ve bunun da e, şirketler bazında e, gelirleri azalttığını ifade ediyor ki biz bilanço dönemindeyiz biliyorsunuz Amerika'da ve Amerika'daki bilanço döneminde de buna benzer e, raporlar görüyoruz. Yani e, vatandaşların harcamaları azaltmasıyla birlikte şirketlerin gelirlerinin azaldığı e, bir bilanço dönemi yaşıyoruz. Otomotiv e, sektörü yüksek fiyatlar, e, artan faiz ve sınırlı stoklara bağlı olarak e, gerilemeye başladığı ifade ediliyor otomotiv sektöründe. Turizm sektörünün hala çok güçlü olduğundan bahsediliyor. Yani turizm sektörü e, artmaya devam ediyor diyor. E, mortgage faiz artışları az önce bahsetmiştim. E, bunun konut fiyatlarını, e, yani konut sektörünü daralttığının da altı çizilmiş. Bu da rapora girmiş. Emtia, navlun ve yakıt e, maliyetlerinin e, düştüğü ifade ediliyor ki son üç ayda bu zaten gerileme yaşıyoruz bunda ama bunun hala devam ettiği ifade ediliyor. O yüzden Ekim ayı enflasyon raporu bence çok önemli. Çünkü petrol fiyatları hala yukarıda kalmasına rağmen e, biz benzin fiyatlarında düşüş olup olmadığını izleyeceğiz. Eğer benzin fiyatlarında düşüş durduysa E, muhtemelen enflasyonda da e, düş, nasıl diyeyim, enerji e, Nin düşüş etkisi sonlanmış olabilir. O da enflasyonun yüksek kalmaya devam etmesini sağlayabilir. Tabii onu daha sonraki videolarda da zaten detaylı konuşacağız. Ancak raporda şunu diyor, çeşitli endüstriyel girdi fiyatlarının yükseldiğinden bahsedilmiş. Çeşitli endüstriyel girdi fiyatları, yani hala ham madde tedarikindeki sorunların devam ettiği ve bunun da e, bazı e, emtia fiyatlarını yükselterek ham madde maliyetlerini artırdığı e, söyleniyor. İş gücü talebinin e, orta ve ılımlı hızda e, artmaya devam ettiğinden bahsedilmiş. Bu da çok önemli. E, Amerika'da istenen şu anda ilk şey iş gücü talebinin bitmesi. Yani e, artık e, insanların e, iş bulamamaları, çok garip bir şekilde insanların iş bulamamaları ve harcamalarını e, kesmesini istiyorlar ki enflasyon dursun. Çünkü bugüne kadar yaşanan etki daha çok maliyet enflasyonuydu. Artık yavaş yavaş e, talep enflasyonunda Amerika'da e, topa girdiğini e, görüyoruz. E, tabii e, bunun piyasaya etkisiyle birlikte e, şöyle baktığım zaman dediğim gibi e, dolar endeksinden başlayacak olursak e, dolar endeksi ilk etapta şu yeşil çizginin üstünde kaldığımız sürece bir kere yönümüz yukarısı olacaktır net bir şekilde. E, onun altını çizelim ve bu noktada da aşağıdaki destek bölgemiz artık yüz on bir yetmiş beş, yani yüz on bir yetmiş beşin üstündeki do-, dolar endeksi yukarı doğru gitmeye devam edecektir. Bu ne anlamı taşıyor? Euro dolar, sterlin dolar, e, altın, gümüş, e, borsalar, e, coinler gibi e, pariteler, emtialar ve e, endeksler aşağıya doğru geri çekilmeye devam edecektir. E, Dolar endeksi yüz on bir yetmiş beşin üzerinde kaldığı ve yükseldiği sürece, ama bu bölgenin e, kırılırsa yüz on bir yetmiş beş, o zaman yüz dokuz otuz yediye doğru bir geri çekilme yaşanabilir ki bu da kısa vadede e, bu para birimlerini diyeyim ya da bu gö-, e, e, mali enstrümanları e, tersi çevirebilir ve yükseltebilir. E, aynı zamanda e, dolar endeksinin yukarı gitmesi e, dolar yen, do, Güney Afrika dolar Güney Afrika randı dolar T L'nin de yukarı doğru gitmesine e, sebep olacaktır diye e, düşünüyorum. A B D on yıllıkları dediğim gibi şu anda bence e, nasıl diyeyim e, etki etmiyor. Belki piyasayı bilerek oyaladıklarını düşünüyorum zaten e, Fed'e kadar. Bu yüzden etki etmiyor. Çünkü dört on yediye gelen bir A B D on yıllık tahvil faizinin e, hem dolar endeksi üzerinde hem küresel borsalar üzerinde e, satış e, yaşamaması, yaşatmaması e, burada e, önemli. E, bu ne anlama geliyor? E, bana kalırsa şu an için henüz Piyasada e, şey yok. Yani e, fiyatlara yansımamış durumda. Fiyatlara yansıyınca borsalarda daha sert satışları bekleyen tarafta oluyor olacağım. Ee, şimdi e, dax'la başlayalım. dax'a baktığımız zaman genel eğilim, bakın e, görüşüm değişmedi ve değişmeyecek. Borsalarda e, özellikle küresel borsalarda bu satış eğilimi devam edecektir. Fed'in faiz artırımını sonlandırdığı güne kadar biz bu satış baskısının devam ettiğini izleyeceğiz. E, zaten çok net bir şekilde bir kanal eğilimimiz var dax'ta. E, bu hafta takip edeceğimiz seviye on iki bin dokuz yüz altmış seviyesi. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece dünden itibaren, dün de raporlarda yazmıştık, E, dax'ın satışa başladığını e, düşünüyorum ve e, dax'ta aşağı yönlü eğilimin devam etmesi e, gerekiyor. E, nereye kadar? Tabii ki kanal dibine kadar bu satış baskısı artabilir. Dow Jones'a baktığım zaman orada da e, şöyle e, bir eğilim var. Daha geçen hafta şu pembe ile mavi çizgi arasında bir eğilimi takip ediyorduk ama buranın kırılmasıyla birlikte mavi çizgiye kadar devam ettiler. Yani otuz bin sekiz yüz kırk seviyesine kadar. otuz bin sekiz yüz kırk seviyesi kırılmadığı sürece Dow Jones'ta da bir satış eğilimi e, tekrardan ön plana çıktı ve bu satış eğiliminin devam etmesini bekliyorum. Ee, yine keza e, S and P'de de e, burada üç bin yedi yüz yetmiş altı seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Her ne kadar kanalın dışına e, taşsak da ben tekrar kanalın içine gireceğimizi düşünüyorum ve e, etkinin aşağı yönlü devam etme olasılığı çok yüksek. üç bin yedi yüz yetmiş altı kırılır ise o zaman da e, güçlü yükselişler tekrardan başlayabilir. Diğer endekslerde de bahsettiğim seviyeler kırılırsa e, o zaman alım eğilimleri başlayabilir. Ama bu seviyeler kırılmadığı sürece piyasadaki e, satış baskısının korunacağı kanaatindeyim. E, keza yine Nasdaq'a baktığımız zaman e, Nasdaq'ta da on bir bin dört yüz otuz yedi seviyesi ön plana çıkıyor. Bu seviye kırılmadığı sürece orada da kanalın hemen hemen tepe noktası olan bu seviye kırılmadığı sürece orada da e, aşağı doğru bir etkinin yaşanmasını bekleyen taraftayım. Yani şu anda dünden itibaren e, küresel borsalar, özellikle A B D on yıllık tahvil faizlerindeki ve yükseli, e, A B D on yıllık tahvil faizlerindeki yükselişin dolar endeksine etkisi ile birlikte e, baskı altına alındılar. Net bir şekilde e, son, yani iki Kasım'da yapılacak e, yetmiş beş baz puan fiyatlandı mı? Bence şu an henüz fiyatlanmadı ama yani fiyat, pardon yanlış e, ifade etmeyeyim. E, bir, birçoğu fiyatlandı ama tam fiyatlandığını düşünmüyorum. Ama göstergeler bize şunu söylüyor. Artık yavaş yavaş e, Aralık ayındaki fiyatlamaya da geçeceğiz. Yani A B D on yıllıkları beş yirmiye doğru giderken biz bu borsalardaki satış baskısının devam ettiğini izleyeceğiz. E, diyerek bu videomuzu da sonlandıralım. Herkese şimdiden e, mutlu hafta sonları diliyorum. Herkese bol kazançlar. Pazartesi e, günü tekrardan e, görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.